Evet, bugün sizlere kışlık melemenlik yapacağız. Yaklaşık on kilo kadar bir domatesimiz var. Evet, ben sıcak suya bastım. Dediğim gibi sıcak suda kabukları çabuk soyulacak. Biberlerimi doğradım şu şekilde. Ve domatesleri soyma işlemini yapacağım. E, soyduktan sonra doğrayacağım. Evet, bunları sıcak suda beklettiğimiz için hemen soyuluverdi bakın. Evet, soyduğum domateslerin bu şekilde kesiyorum. Ee, bir kaba alıyorum. Çünkü önce biberleri yapacağız. Biberleri iki çay bardağı sıvı yağ ile kavuracağız. Bildiğiniz menemen gibi, yani günlük hayatta yaptığımız menemen gibi olacak. Bunun konservesini yapacağız biz. Biberleri kavuruyoruz. <clears throat> iki çay bardağı sıvı yağ ile kavurduktan sonra domateslerimizi ilave edeceğiz. Ettikten sonra tuz. üç yemek kaşığı tuz ilave edeceğiz. Evet, bu şekilde devam ediyoruz doğramaya. Evet, iki çay bardağı sıvı yağı kattık. Daha sonra karıştırıyoruz. Bunu kavuracağız yağda. Daha sonra üstüne doğradığımız domatesleri ilave edeceğiz. Şimdi domatesleri atacağız. Evet, karıştırdıktan sonra bütün domateslerimi atıyoruz. Domatesleri attıktan sonra, karıştırdıktan sonra ağzını kapatıp iki saat kadar pişmeye bırakıyoruz. Evet, menemenliğimiz şu anda kaynamaya başladı. Evet. Şimdi üç yemek kaşığı tuz ilave ediyoruz. üç yemek kaşığı tuz ilave ediyoruz. Ve karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra ağzını tekrar kapatacağım. Bir iki saat kadar daha kaynamaya devam edecek. Yani bir saat, bir buçuk saat gibi böyle bir kaynamaya başlayacak. Zaten domateslerin eridiğini göreceğiz. Ondan sonra kavanozlarımızı almaya başlayacak sıcak sıcak. Karıştırdım. Ardından şimdi sıcak sıcak kavanozlara koymaya başlayacağız.
Evet, melemenliklerimiz hazır. Bu şekilde ters çevirdim ben, hemen sıcak olduğu için hemen dizdim. Şöyle. Yarın yerlerine kaldıracağız. Hepinize afiyet olsun.